Aniden bir hışıltı geldi. Önümdeki bina şöyle dürüldü. Hani denizin dalgası böyle gelir ya. Öyle dürülüverdiğini gördüm. Köy toz duman. Ne oldu? Öyle çekiverdim başım, bir baktım köy düpdüz oldu. O kadar zor, Allah göstermesin. Ben deli gibi oldum ya. Ne yaptığımı bilemedim ya. Kafamı 10 sene o depremin şiddetiyle buraya evi yapıldı geldim. Şeysi geçmedi, etkisi geçmedi. Allah düşürmesin. Hiç merak etmeyin. Allah büyüktür. Devletimiz yapar. Biz bu acıları gördük. Devletimiz bizi, evimizi, her şeyimizi yaptı. 52 sene oldu. Allah sizi de kurtarır. Hiç şüphe etmeyin. Devlet yapar. İnşallah sağ selamet yerinizi yuvanıza kalan çoluğunuzla çocuğunuzla kavuşursunuz. Huzur içinde yaşarsınız. Allah huzurlu yaşatsın. Vatanımızı bu acılardan kurtarsın. Hiç kimsenin şeysi kalmaz. Ömrün olduktan sonra Cenab-ı Allah acılar da verir, huzurlar da verir. Hiç merak etmeyin. Deprem köyü muhtarı olarak ben o acıları gördüm. Allah sizi de o acılardan kurtarır. Devletimiz sağ olsun, milletimiz sağ olsun.
Şu anda bile tüylerim ürperdi. O depremde ben iki kardeşimi kaybettim. Çok zor günler geçirdik. Bizim burası bahar olmasına rağmen Mayıs ayıydı deprem. Ona rağmen çok zor günler geçirdik. Ben şimdi o bölgeyi düşünüyorum. Çok zor. Allah yardımcılar olsun. Gerçekten yani onu yaşayan bilir. O bölgedeki insanlara, halkımıza Allah'tan sabırlar diliyorum. Allah yardımcılar olsun. Tabii bizler o günleri görüp yaşadığımız için ilk gününden bugüne kadar elimizden geldiği kadar köy olarak maddi manevi her türlü destek vermeye hazırız. Veriyoruz da verdik de o bölgedeki halkımıza, kardeşlerimize sabırlar diliyorum. Gerçekten çok zor günler yaşadıklarını biliyorum bu kış şartlarında hele hele. Biz baharken çok zorlandık ama onlar gerçekten daha da birçok zorluk çekiyorlar. Ölenlere bütün Allah'tan rahmet diliyorum. Kalanlara bütün hepsine sabırlar ihsan etsin Cenab-ı Rabbim. Gerçekten çok zor.
Ne demek, ne demek? Yani ağlayarak izliyorum o televizyonu gerçekten. Çok zor. Şu anda bile yaşıyorum ben. Onların yaşadığını şu anda yaşıyorum burada. Duygulanıyorum gerçekten, Allah sabırlar versin, çok zor.
Üzülmem de ağlıyoruz kardeşim, ağlıyoruz yani. Uykumu hemen kapatıyorum. O zaman ya sesini kesiyorum ya kapatıyorum. Dayanamıyorum. Ben 90 yaşındayım, 89 yaşındayım. Bunun için, bunları gördüğümüz için.
Ben deprem olduğunda 12 yaşındaydım. O anda ben arazide hayvan gütmeye gittiydim, affedersin. Hayvanları çevirmeye giderken beni aldı, yeri vurdu. Yeri vurunca yattığım yeri toprak sanki deniz dalgası gibi böyle dalgalanıyor. Deprem bittikten sonra kalktım, bir baktım köy tozu duman almış.
Ondan çektiği acıları bizim köyümüz daha önce çekmiş. Ondan çektiği acıların yanında bizim köyün ki yani hiç sayılır. Biz onun acılarını sürekli paylaşıyoruz. Televizyondan bakıyoruz, çok hüzünleniyoruz. Yani içler acısı bir olay. Birkaç tane evimiz var boş. Ev sahiplerine görüştük, tabii dediler bize, muhtar gelip de kalabilirler dediler. Biz de elimizden geldiği imkanları gösterip o kardeşlerimizin acılarını paylaşırız.